Merhabalar, ben Erdal Kiziroglu. Bugün üstün zekalı çocuklarda mükemmeliyetçilik sorunu ve çözüm önerilerini konuşacağız. Mükemmeliyetçilik bu çocukların kendilerine yüksek standartlar koymasına ve her zaman kusursuz olmaya çalışmasına neden olur. Ancak bu standartlara ulaşamama korkusu aşırı stres, tatminsizlik ve hatta başarısızlık hissini beraberinde getirir. Küçük bir hata onların gözünde büyük bir başarısızlığa dönüşebilir. Örneğin bir proje tamamladıklarında elde ettikleri başarılardan çok eksiklere odaklanırlar. Daha iyi olabilirdi düşüncesi başarılarını kutlamalarını engeller. Bu yaklaşım bazen işleri ertelemelerine, hatta hiç başlamamalarına neden olur. Peki bu sorunu nasıl çözebiliriz? Öncelikle bu çocuklara hataların doğal olduğunu ve öğrenme sürecinin bir parçası olduğunu anlatmalıyız. Hataları birer başarısızlık olarak değil, birer gelişim fırsatı olarak görmeleri sağlanmalıdır. Aileler ve öğretmenler süreci övmeli, çocuğun çabasını ve ilerlemesini takdir etmelidir.